Merhabalar. Bugün size kolay ve pratik bir meze tarifiyle geldim. Öncelikle malzemeleri saymak istiyorum. Haşlanmış tavuk göğsü, birazcık ceviz, birkaç diş sarımsak, dereotu, mayonez, birazcık tuz, karabiber ve isterseniz biraz da kırmızı biber. Bu mezeyi meze olarak da sunabileceğimiz gibi benim size bugün yapacağım şekilde ekmek üstüne atıştırmalık olarak da sunabileceğiz soframızda. Şimdi öncelikle tavuk etimizi rondoya koydum. Sarımsaklarımızı ezdim. Bu cevizleri elimle birazcık küçük parçalar haline getirdim. Hani ağza biraz daha fazla gelsin diye. Dereotumuzu da incecik doğradım. Şimdi tavuğumuzu rondodan geçirerek başlayacağız. Tavuğu rondomuzdan geçirdik. Ben size hani büyüklüğünü ve ne kadar rondodan geçireceğimizi anlamanız açısından biraz yaklaştırarak çektim. Şimdi bunu diğer malzemelerle kabımızda karıştıracağız. Şimdi rondodan geçirdiğimiz tavuğumuzu kabımıza aldık. Öncelikli olarak sarımsağı ilave ediyorum. Bu sarımsağı istediğimiz ölçüde yapabiliriz. Yani biraz daha sarımsaklı isterseniz daha fazla da olabilir. Şimdi dereotunu koyuyorum. Küçük elimle ufaladığım cevizleri ekliyorum. Ben böyle biraz dişli seviyorum. Ağza gelsin istiyorum ama dediğim gibi bunu da havanda dövebilirsiniz. Tuzumuzu ekliyorum. Haşlarken zaten tuz koymuştum. Birazcık daha tuz. Bir parça karabiber. Çok değil. Ve tadımıza, yani ağız tadımıza istediğimiz kadar mayonez koyuyoruz. Bunu bir tık hafifletmek için isterseniz süzme yoğurt da koyabilirsiniz. Ama mayonezi de ben daha çok seviyorum. Mayonezi de bu şekilde ekliyoruz. Dediğim gibi bunu istediğimiz ölçüde kendimize göre nasıl arzu edersek birazcık daha mayonezli olsun, biraz daha hafif olsun, süzme yoğurt mayonezli olsun. Ya da isterseniz sadece süzme yoğurtla da yapabilirsiniz. Ama bu hani ekmek üstüne özellikle sürdüğümüzde biraz mayonezli olduğunda benim hoşuma gidiyor. Şuna biraz daha mayonez katmamız gerekecek gibi görünüyor. Biraz daha ekleyeyim. Yani dediğim gibi o mayonez ayarını siz kendi arzunuza göre yapabilirsiniz.
Dediğim gibi tabağa koyduğumuzda da çok hoş bir meze olabiliyor. Ekmeğin üstüne sürdüğümüzde de hemen böyle bir çayın yanına bile çok güzel oluyor. Ya da içkilerin yanına da olabilir pekala. Bu kıvam güzel gibi görünüyor. Dediğim gibi kıvamı siz kendi damak tadınıza göre nasıl arzu ederseniz öyle yapabilirsiniz. Evet, tavuk mezeli kanepelerimiz hazır. Bunları ben farklı şekillerdeki ekmeklerin üzerine yaptım. Baget ekmek yaptım ağırlıklı. Ama isterseniz bunu ince galetalar var. Yaprak galetalar. Onların üzerine de yapabilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz kalınlıkta da üstüne koyabilirsiniz. Hakikaten çayla da enfes oluyor. Ama dediğim gibi içkinin yanına da çok güzel olacağından eminim. Şimdiden herkese afiyet olsun.